Aşağıda uzunluğu santimetre cinsinden on altı sayısının doğal sayı bölenlerinin toplamı kadar olan bir halatın her iki ucundan A santimetre olan parçalar kesilip atılıyor. Kalan halat bükülerek uzun, uzunluk kaybı olmadan bir kare elde ediliyor. Buna göre elde edilen karenin bir kenar uzunluğunu santimetre cinsinden e, cebirsel ifadesi aşağıdakilerden hangisidir demiş. on altının doğal sayı bölenlerin toplamı. Yazacağız. bir, iki, dört, sekiz, on altı. on altının bölenleri bir, iki, dört, sekiz, on altı. Toplarsak yirmi, otuz, otuz bir yaptı. Ne yapacağız? otuz birden şu iki parçayı çıkaracağız. Yani iki A'yı bir A, bir A, iki A oldu. Daha sonra kare olacak. Şu parça otuz bir eksi iki A'ymış. Bu bir kare elde edilecek buradan. Yani çevresini verecek. Karenin çevresi bu. Bir kenarı bulmak için ise dörde böleceğiz. Cevap buradan Ceyhan oluyor. Aşağıda kısa kenar uzunluğu x santimetre ve uzun kenar uzunluğu on santimetre olan bir dikdörtgen verilmiştir. Bu dikdörtgenin uzun kenarı üç santimetre kısaltılıyor. Buna göre son durumda elde edilen dikdörtgenin çevre uzunluğu santimetre cinsinden veren cebirsel ifadenin sözel cümlesi aşağıdakilerden hangisi olabilir? üç kısaltılıyorsa burası yedi oldu. Bizden ne istiyor? Çevreyi. iki tane yedi on dört. iki tane x toplarsak iki x. iki x artı on dört olacak. Bir sayının ilk katının on dört fazlası. Cevap buradan Denizli olacak. Aşağıda Ömer öğretmenin Venn şeması ile verdiği iki küme gösterilmiştir. X eşittir iki için A kümesi ile B kümesinin kesişim elemanlarının değerleri toplamı kaçtır? X yerine iki yazarsak burası iki x dörttür. dörtten iki çıkarsa iki. X yerine iki yazarsak iki artı birden üç. Burası altı olacak. üç kere iki altı. altıdan iki çıktı dört. yediden iki çıkarsa beş. ikiden bir çıktı bir. Önce parantezi yapacağız. iki eksi bir birdir. iki ile çarparsak iki olur. iki kere iki dört. üç kere iki altı. bir çıkardık beş. üç kere iki altı. Kesişime bakıyoruz. iki. Sonrasında dört var. Bir de beş var. Yani üç tanesi e, ortak ve bunların bizden toplamı isteniyordu. iki, dört, beş toplarsak altı artı beşten cevap on bir oluyor. Aşağıda bir oyuncakçıda bulunan üç oyuncak arabanın etiket fiyatları T L cinsinden verilmiştir. Buna göre aşağıda verilen A'nın hangi değeri için bu üç oyuncak arabanın etiket fiyatlarının toplamı T L cinsinden bir asal sayıya eşittir? Şimdi bunları tek tek şıklardan denememiz gerekiyor. O yüzden şunu yapalım. Bunları toplayalım. Ondan sonra sayıları deneyelim. Şimdi ilk önce bu dağılma özelliğini yapacağız. iki çarpı A, iki tane A, iki A'dır. iki çarpı üç, altı. Yani ikiyi hem A ile hem de üç ile çarptık. Pardon, iki artı altı olacak burası. Şimdi bunları toplarsak önce harfleri topluyoruz. dört A, A, iki A topladığımızdan A dediğimiz bir A'dır. dört A, bir A topladık. beş A, iki A da burada var. yedi A. Şimdi beş artı altı on bir, on birden eksi üç dediği için üç çıkaracağız. yedi artı sekiz şıkları deneyelim. yedi kere iki on dört, sekiz daha yirmi iki, yedi kere dört yirmi sekiz, sekiz daha otuz altı, dört denersek yedi kere beş otuz beş, sekiz daha kırk üç. A yerine beş yazdığımız zaman yedi kere beş otuz beş, sekiz daha kırk üç sağlıyor. O yüzden cevap Ceyhan oluyor. Tek tek e, şıklardan da gidebilirdik. Yani toplama yapmadan C yerine yani e, A yerine beş yazarsak dört kere beş yirmi, yirmiden üç çıktı on yedi. A yerine beş yazarsak burası on. A yerine beş yazarsak sekiz, on altı topladığımız zaman biz bunları yine kırk üçü bulmuş oluyoruz.